Pratik Matematik'ten merhaba çocuklar. Bu videomuzda onluk ve yüzlüğe yuvarlama konusunu öğreneceğiz. Onluk ve yüzlüğe yuvarlama doğal sayıların birler ya da hem birler hem de onlar basamaklarını sıfırlamaktır çocuklar pratikte. Yani şu yazacağım sayının bakın birler basamağında ne var? on sekiz. sekiz tane birlik var öyleyse. Şimdi birler basamağını sıfıra dönüştürüp sayımızı yeniden aşağıya yazacağım. Birler basamağını sıfırladım. Şimdi buradan yok saydığım yani attığım şey sekiz tane birlik değil mi? Attığım eğer dörtten büyük ise yani beş, altı, yedi, sekiz veya dokuz ise onlar basamağımızı yazarken bir fazlasıyla yazıyoruz. Bu kadar. iki olarak yazdım onlar basamağımızı. Bakın bunda da inceleyelim aynı durumu. Birler basamağımızı hemen sıfır olarak yazıyorum. En yakın onluğa yuvarlamak için. Çünkü on ve onun katlarını temsil eder onluk. Bakalım otuza mı yoksa kırka mı yuvarlanacak? Yok saydığım yani buradan kaldırdığım birlikler kaç tane? altı tane. Bu kayda değer bir rakam. Yani beş tane ve üzerindeyse muhakkak onu bir onluk olarak onlar basamağına ekliyoruz. Yani burayı dört yaptık ve sayımız kırka yuvarlandı. yirmi altı. Bunun da durumunu inceleyelim. En yakın onluğa yuvarlayacağıma göre birler basamağım sıfıra dönüşecek elbette. Tüm onlukların yani onun katı olan tüm sayıların birler basamağı sıfırdır. Yok saydığım şey nedir? altı birlik. beşten fazla olduğu için onlar basamağımızı bir tane artırarak yazıyorum. otuz oluyor. Şimdi sonu beş olan bir sayı için de aynı incelemeyi yapalım. kırk beş yani beş tane birliğimiz var. Önce bu birlikleri yokmuş kabul ederek birler basamağımı sıfırladım. Şimdi arkadaşlar kaldırdığımız sayı nedir? beş. beş birlik. Bir onluğun yarısı nedir? beş. Öyleyse bu tam orta nokta oluyor. Daha önceki anlatımlarımda bir dereden karşıya geçme benzetmesi yapmıştık bununla ilgili. Neydi durumumuz orada? Yolun tam ortasına gelmişiz. Bu durumda derhal kıyıya çıkmamız gerektiğinde karşı kıyıya devam ediyorduk ki amacımıza ulaşmak için, değil mi? Yani Buradaki beş birliği aldığımda onlar basamağıma yine bir onluk ekliyorum. kırk beş sayısının en yakın olduğu onluk ellidir. Benzer şekilde yetmiş beş. Bakın yetmiş ve seksenin arasında kalır. Yani kendisinden önceki onluk aynı zamanda kendi onlar basamağında da bulunan yetmiş. Kendinden sonraki onluk ise bir fazlası bunun, yani seksen. Tam ortada, yani birler basamağında beş var. Tam ortada olduğu için sonraki onluğa, yani seksene yakındır. Birler basamağımızı sıfırladık. Burayı da bir basamak artırarak yazdık. on ikinin durumuna bakalım son olarak. Birler basamağımızdaki bu ikiyi yok sayıyoruz ve sıfır olarak, sıfır birlik olarak birler basamağımı yazıyorum. Ve kaldırdığım birlik neydi buradan? Kaç taneydi? iki taneydi. beş taneden az olursa hiç buraya dokunmuyoruz. Onlar basamağını da aynı şekilde yazıyoruz. on iki sayısının en yakın olduğu onluk ondur arkadaşlar. Şimdi yüzlüğe yuvarlamaya da benzer bir mantıkla bakacağız. Önce yüzlük demek yüz ve yüzün katları değil mi? iki yüz, üç yüz, dört yüz bu şekilde sonsuza kadar devam edecek. Bakın hepsinin ortak özelliğine hem birler hem de onlar basamakları sıfır. Yani birlikte onlukta yok. Şimdi ve tüm yüzlüklerin arasında da yüz fark var. Peki yüzün, yani yüz ile iki yüz arasında kalan sayıların mesela yahut iki yüz ile üç yüz arasında kalan sayıların ortası nedir? Tam ortası iki yüz elli değil mi? Peki yüz ile iki yüzün arası nedir? yüz elli. Ha, şimdi yukarıdaki mantıkla sayıları en yakın olduğu yüzlüğe yuvarlarken bakalım ne yapacağız? Son iki basamağını sıfır kabul edecektik değil mi? Evet. Hemen örnek bir sayı yazıyorum buraya. yüz elli dokuz. Şimdi bunu en yakın olduğu yüzlüğe yuvarlamak istiyorum. Dolayısıyla hem birliklerini hem onluklarını sıfırlayacağım. Sıfır olarak yazacağım. Şimdi buradan kaldırdığım birlik ve onluklar kaç yapıyor toplamı? elli dokuz. Yani beş onluk ve dokuz birliği yok saydım. Bakın yüz ve iki yüzün arasında kalan bu sayı yüze mi iki yüze mi daha yakın? Her iki sayının ortasını, yani yüz elliyi geçmiş bu yüz elli dokuz. Dolayısıyla bu iki yüze yakın olacak. Yani az önce anlattığımız mantıkla da eğer yok saydığımız, kaldırdığımız birlik ve onluklar kırk dokuzdan fazla ise yüzler basamağımızı bir tane artırıp yazıyoruz. Hemen Devam edelim, biraz pratiğe dönüşsün. iki yüz otuz dokuz. Önce hangi yüzlüklerin arasında kalıyor onu konuşalım. iki yüz ile, yani kendi yüzlüğü ile bir sonraki yüzlük, yani bunun bir fazlası olan üç yüzün arasındadır. Peki hemen birler ve onlar basamağını yok sayarak, onları sıfırlayarak en yakın olduğu yüzlüğe yuvarlamaya başlıyorum. Şimdi yok saydığım sayı nedir? otuz dokuz. Peki yüzlüğe yuvarlamada arkadaşlar orta noktamız neydi? Az önce şurada konuşmuştuk. Orta noktamız tam elli idi. Öyleyse bu durumda elliden küçük, yani kırk dokuza kadar, kırk dokuza kadar olan onluk ve birlikleri attığımızda yüzlüğümüzü aynen yazıyoruz. Yani burada yüzlüğe hiçbir müdahale yapmayacağız. Çünkü otuz dokuz çıkardık sayıdan. Bu sayı iki yüze yakındır. Ancak elli ve üzerinde elliden daha büyük birlik ve onlukları attığımızda sayı bir sonraki yüzlüğe yaklaşacak. Örneğin üç yüz altmış beş, bir yılın günlerinin sayısı. Kaldırdığımız birlik ve onluklara bakalım. Önce onları hemen sıfır olarak yazıyorum. Ne kaldırdık arkadaşlar? altmış beş. elli ve üzerindekiler nereye gidiyordu? Sonraki yüzlüğe. Yani yüzler basamağımızı bir tane artırıyorum. dört yüz. Birkaç örnek daha, sonra hazır sorularım var. Hızlıca onları yapacağız. Hatta bu bölümdeki örneklerde yazdığım sayının hangi yüzlüklerin arasında kaldığını da belirterek devam edelim. üç yüz yetmiş sekiz ve beş yüz kırk dokuz. Bu iki sayıyı inceleyeceğiz. üç yüz yetmiş sekiz ile başlayalım. Bir defa arasında bulunduğu yüzlükler kendi yüzlüğü olan üç yüz ve bir sonraki yüzlük olan dört yüz değil mi? Şimdi hangisine mesafe olarak daha yakınsa elbette oraya yuvarlanacak. Ve bunu anlamanın yolu da çok kolay. Hemen birler, birler ve onlar basamağını kaldırıyoruz. Yani onları sıfır olarak düşünüyoruz. Peki kaldırdığımız kısım nedir? yetmiş sekiz. yetmiş sekiz elbette elliden büyük, hatta kırk dokuzdan büyük olan tüm sayılar sonraki yüzlüğe yuvarlanıyor değil mi? Öyleyse üç yüz yetmiş sekizin yakın olduğu yüzlük nedir? dört yüzdür. Şimdi beş yüz kırk dokuz için aynı incelemeyi yapalım. Öncesindeki yüzlük elbette kendi yüzlüğü olan beş yüz ve sonrasındaki yüzlük ise altı yüz. Şimdi bakalım sayı doğrusu üzerine beş yüzden altı yüze kadar olan sayıları yerleştirip beş yüz kırk dokuzun Hangisine, yani beş yüze mi altı yüze mi daha yakın olduğunu cetvelle ölçerek baksak bakalım hangisine daha yakın. Son iki basamağımız nedir arkadaşlar? kırk dokuz. Attım onları. Sıfır yapacağım orayı. İkisinde de bakın sıfır var son iki basamağında. Attığım şey nedir? kırk dokuz. Kriterimiz neydi? elli ve üzerinde olması. Peki elliden küçük olduğuna göre yüzler basamağımı da aynen yazıyorum. Yani beş yüz kırk dokuz sayısı beş yüze yakındır. Zaten beş yüz kırk dokuz sayısından beş yüzü çıkardığımızda aradaki fark nedir? kırk dokuz. Ama altı yüzden beş yüz kırk dokuzu çıkarırsak fark elli birdir. Buna da mesafe gözüyle bakabilirsiniz zaten ve hangisine daha yakın olduğunu görüyoruz. Elbette beş yüze daha yakın. Şimdi hazır yüzlüğe yuvarlama sorularımızdan da birkaç tane yapalım. dört yüz otuz dört. Birlikte lütfen. otuz dördünü bunun tabii ki kullanmayacağız. Sıfırlıyorum orayı ve kullanmadığım o sayı kırk dokuzdan küçük. Dolayısıyla kendi yüzlüğünü yazdım. iki yüz yetmiş sekiz. Onluk ve birliklerini ihmal ediyorum, atıyorum, yok sayıyorum. Ama attığım onluk ve birlikler yetmiş sekiz, yani elliden fazla. Dolayısıyla yüzler basamağımızı bir tane artırarak yazıyorum. üç yüze yakındır. yedi yüz elli bir. elli birini hemen şöyle yok sayıyorum. Ve yedi yüz mü yazacağım? sekiz yüz mü? Elbette sekiz yüz, çünkü elli bir sonraki yüzlüğe daha yakındır. sekiz yüze yakın bu. altmış üçünü attık bu sayının. Şöyle atalım, boşaltalım o iki basamağı. Attığımız sayı elliden büyük olduğu için bir sonraki yüzlüğe, yani yedi yüze yuvarlayarak yazıyoruz. Hatta kırk dokuzdan büyük diye düzeltelim az önceki ifadeyi. sekiz yüz on sekiz attım şu basamaklarını ve attığım iki basamağın basamak değerleri toplamı nedir? Sadece on sekiz. Öyleyse bu sayı sekiz yüze yakındır. dokuz yüz yirmi beşi şöyle yüzlüğe dönüştürelim hemen kolay bir şekilde ve yirmi beş elliden daha önce, yani orta noktadan daha önce olduğu için dokuz yüze kendi yüzlüğüne yakındır. yüz seksen dört bugünlerde çok popüler, Allah aratmasın hiç kimseyi.
Ee, şöyle hemen atıyoruz birlik ve onluklarını. Yüzler basamağımızı ne yapacağız? Tahmin edebiliyorsunuz artık. Evet. elli ve daha büyük sayıları kaldırdığımızda, yok saydığımızda bir yüzlük olarak sayıya ekliyorduk onları. Bakın burada da aynı şey var. Yok sayacağımız kısım tam yetmiş yedi. Dolayısıyla yüzler basamağını bir fazla yazmak durumundayım. dokuz yüz on sayısını yuvarlarken on çıkarıyorum sayımdan. Yani yok sayıyorum o kısmını ve dokuz yüzlüğümü de olduğu gibi buraya bırakıyorum tekrar. altı yüz yetmiş dördün durumuna bakalım. Çıkardım çizdiğim iki basamağı, yani onluk ve birlikleri. Çıkardığım kısım kırk dokuzdan daha büyük olduğu için, yani orta noktadan daha ileride olduğu için sayı doğrusuna göre konuşuyoruz. Yüzlüğümüzü bir tane artırarak yedi yüz olarak yazıyoruz. Son olsun bu da, sağ taraftakileri yapmayacağız. yedi yüz kırk üç. Bakın yok saydığımız kısım nedir? kırk üç. Bu elliden küçük diye görüyoruz değil mi? Dolayısıyla kendi yüzlüğüne yakındır bu. Evet, örneklerimiz bitti onluğa ve yüzlüğe yuvarlama ile ilgili. Çocuklar, şimdi çıkarım yapma zamanı. Evet, öğrendiğimiz bilgiden bir çıkarım yapacağız. İnsan zihni basitten karmaşığa doğru ilişkileri zincirleme bir şekilde takip ederek karmaşık ilişkileri çözer. Yani biz başlangıçta önce neyi öğrendik? En yakın onluğa yuvarlamayı. En yakın onluğa yuvarlarken neydi zihnimizde oluşan e, ilke? Onluğa yuvarlamaya çalışıyorum. Onluğun yarısı beştir. Doğru mu? beş ve daha fazla olduğunda birler basamağında sonraki onluğa götürmemiz gerektiğini öğrendik az önce. Ama beşten küçükse, yani dört, üç, iki veya bir varsa birler basamağında sayının önceki onluğa yakın olduğunu öğrendik. Benzer şekilde en yakın yüzlüğe yuvarlamayı da zihnimizde şöyle kurguladık. Yüzlük, yüzlüğün yarısı nedir? yüz bölü iki eşittir elli. Tam orta nokta ellidir. Öyleyse tam orta noktadan, yani elliden itibaren doksan dokuza kadar olan elliden doksan dokuza kadar olan tüm sayılar onlar basamağımızda ve birler basamağımızdaki sayıların basamak değerleri toplamından bahsediyoruz tabii ki. Bizi sonraki yüzlüğe götürecek. Şimdi tam çıkarım yapma zamanı işte. Onluğa ve yüzlüğe yuvarlamayla karşı karşıyayız. Peki aynı mantık o zaman daha karmaşık gibi görünen binliğe, hatta zihnimiz artık bu beceriyi edindi. İstersek yüz binliğe bile yuvarlama yapabiliriz. Evet, kesinlikle binliğe yuvarlamayı mesela hemen şimdi zihninizde bir canlandırın, hayal edin. Onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk? Onluğun tam orta noktasını, yüzlüğe yuvarlarken tam orta noktasını. Öyleyse çıkmayacak önünüze bu tip yuvarlamalar ama tamamen şöyle rastlantısal yazıyorum sayıyı. yirmi üç bin beş yüz altmış sekiz. En yakın binliğe yuvarlar mısın dense size, biz bunu öğrenmemiştik demeyeceğiz artık. Yani binlik bin sayısının tam yarısını, orta noktasını düşüneceğiz. Nedir? bin bölü iki eşittir beş yüz. beş yüzü arayacağız arkadaşlar. Nerede arayacağız? Sayımızın birler, onlar ve yüzler basamağına bakarak. Bakın ne görüyoruz burada? beş yüz altmış sekiz. Orta noktayı yani beş yüzü geçmiş mi? Evet. Öyleyse bu üç basamağı sıfırlarken bakın hemen sıfırlıyorum o üçünü. En yakın binliğe yuvarlayacağım çünkü birler, onlar ve yüzler basamağını sıfıra dönüştürmem lazım. Onları sıfırladım, yani yok saydım, ihmal ettim, kaldırdım sayımızdan. Ancak orta noktayı yani beş yüzü geçmiş, bakın beş yüzden daha büyük olduğu için hemen sıradaki ilk basamağıma, yani şuraya binler basamağına bir ilave edip öyle yazıyorum. dört yapıyorum orayı. on binler basamağımız gene aynı. Bakın yüz binliğe yuvarlama, lütfen abartı kabul etmeyin. Herhangi bir sayı yazıyorum. sekiz yüz altmış beş bin üç yüz yetmiş dokuz. Hemen bu sayıyı en yakın olduğu nereye yuvarlayacağım? yüz binliğe. Bir yüz binliğin yarısı elli bindir değil mi? yüz binin yarısı elli bin. Öyleyse sayımın on binler basamağından itibaren şöyle bakıyorum.
elli binden fazla değil mi? Görüyor musunuz siz de? Öyleyse bu bölümü, yani bu beş basamağı yok sayarken, hepsini sıfır olarak yazarken ne yapacağım? Sıradaki basamağı, yani yüz binler basamağına bir tane artırarak yazacağım. dokuza dönüştüreceğim. dokuz yüz bine daha yakındır ama hangi koşulda? En yakın yüz binliğe yuvarlarken, ki böyle bir yuvarlamayla da karşılaşmayacaksınız. Ancak şuradaki yaptığımız işlemi zihnimizde zincirleme işlemlerle daha ne kadar ileriye götürebileceğimizi anlatmak için size bu örneği verdim. Bunlarla muhatapsınız arkadaşlar. Onluğa ve yüzlüğe yuvarlama son kez kapatmadan önce tekrarlıyorum. Onun yarısı beştir. Öyleyse en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağımızı bir, iki, üç veya dört ise yok saydığımızda, sıfıra dönüştürdüğümüzde sayımızın kendi onluğunda kalmasını, yani onlar basamağını artırmadan yazıyoruz, unutmayalım. En yakın yüzlüğe yuvarlar iken elli ve daha fazla ise yarıyı geçtiğini kabul ettiğimiz için bir sonraki yüzlüğe, yani yüzler basamağını bir tane artırarak yazıyoruz. Bu işin mantığı budur.